Devlet Bahçeli'den Müge Anlı'ya övgü dolu sözler, programınız, sosyal sorumluluk bilincinin en güzel örneklerinden biri. Yeni sezona başlayan Müge Anlı ile Tatlı Sert programına Devlet Bahçeli'den övgü dolu sözler. Bahçeli, Türk televizyonlarındaki sosyal sorumluluk bilincinin en güzel örneklerinden biri olan ve beğeniyle takip edilen programınızın yeni yayın dönemini tebrik ediyorum, sözleriyle bir mesaj gönderdi. Mesajı canlı yayında okuyan Müge Anlı, Bahçeli'ye teşekkürlerini iletti. Müge Anlı'nın programı Müge Anlı ile Tatlı Sert, yeni sezonuyla ekranlardaki yerini aldı. Programın yeni yayın döneminde Anlı'ya pek çok tebrik mesajı gelirken, stüdyo adeta çiçek bahçesine döndü. Müge Anlı, bugünkü yayınında gelen mesajları okurken, bir tebrik mesajının da M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'den geldiğini söyleyerek, yine çiçekler ve güzel dilekler gelmeye devam ediyor. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'den bir mesaj geldi, dedi. Bahçeli'nin, Sayın Müge Anlı, Türk televizyonlarındaki sosyal sorumluluk bilincinin en güzel örneklerinden biri olan beğeniyle ve dikkatle takip edilen Müge Anlı ile Tatlı Sert programının yeni yayın dönemini tebrik ediyorum, sözleriyle göndermiş olduğu mesajı sesli bir şekilde okuyan Anlı, M H P liderine teşekkürlerini iletti. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.